Özellikle kübaj işlemlerinde kullanılmak üzere formasyon yol oluşturulması gerekir. Formasyon yol, yani terasman, üst yapı kotunun başlangıcıdır. Bu işlem için kesit editöründe 0 ile 3500 metre arasındaki formasyon yolu teşkil edecek üst yapının en son tabakası olan örnek proje kesitler dosyasının içerisindeki temel tabakası KSP'yi yükleyiniz. Temel tabakası KSP kesitini üzerine tıklayıp kesiti aktif hale getirdikten sonra kesit işlemleri menüsünün altında yer alan formasyon yolla birleştir işlemine giriniz. Yol en kesit dosyası olarak örnek proje KSP dosyasını seçiniz. Tamam ile işleme devam ediniz. İşlem sonucunda formasyon yol adıyla geçici kesit dosyası oluşturulacaktır. Bu dosyayı saklamak için üzerine tıklayıp aktif hale getiriniz. Daha sonra dosya menüsü altında yer alan sakla işlemine giriniz. Ekle ile kesit dosyasının yerini ve ismini belirleyiniz. İsmi formasyon tek yol olarak yazınız ve kaydediniz. Formasyon tek yolu oluşturmada kullanılan işlem adımlarının aynısını alt temel KSP dosyası için de uygulayınız. Dosya menüsü altında yer alan yükle işlemi ile alt temel KSP dosyasını yükleyiniz. Üzerine tıklayıp dosyayı aktif hale getirdikten sonra kesit işlemleri altında yer alan formasyon yolla birleştir işlemine giriniz ve yol dosyası olarak örnek proje KSP'yi seçiniz.
İşlem sonucunda @formasyon yol adında geçici bir dosya oluşacaktır. Bu dosyayı saklamak için dosyanın üzerine bir kez tıklayıp aktif hale getiriniz ve dosya menüsü altında yer alan Sakla işlemine giriniz. Ekle ile saklanacak dosyanın bilgisayardaki konumunu ve adını belirtiniz. Adı formasyon bölünmüş yol olarak yazıp kaydediniz.